Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle video çekiyoruz. Nulls BRAWL nasıl indirilir? Arkadaşlar, Google'a giriyorsunuz. Nulls BRAWL APK yazıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada ücretsiz indir yazıyor. Ona tıklıyorsunuz arkadaşlar. Sonra burada indir var. Tıklıyorsunuz. Sonra burada Nulls Brawl'ın üstüne tıklıyorsunuz. Arkadaşlar, APK'nın bana reklam girdi. Dosyalar tekrar indirilsin mi diyor. Bende vardı çünkü. Ben evet dedim. Buradan ayrıntılara giriyoruz arkadaşlar. Yüklenince ben geliyorum hemen. Lütfen bekleyiniz. Hemen geleceğim ben yüklenince. Arkadaşlar, yüklenmek üzere. Ardından da bir like atıp bir abone olup bir de bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Daha fazla video çekerim. Hem de arkadaşlar, şimdi yüklensin, hemen bir şey göstereceğim. Girmesi için arkadaşlar. Arkadaşlar bekliyoruz bekliyoruz. Bir saniye dedi ve bitti. Aç diyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, yükle diyoruz. Böyle arkadaşlar, yükle diyoruz. Yani hemen yüklensin. Sonra aç diyoruz yani. Şuna tıklıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar, oyununuz giriyor. Haydi görüşürüz. Bye. Görüşürüz.